Selamlar efendim. Biliyoruz bu videoyu yapmakta biraz gecikmiş olabiliriz. Asayiş Berkemal kanalı nasıl bir kanaldır? Kim tarafından kurulmuştur? Ki bu konuya video sonunda değineceğiz. Nasıl içerikler üretir? Bazılarınız kanal hakkında daha fazla bilgi öğrenmek istiyor. Bunun farkındayız. Bu kanalı açarken bile tereddütler yaşayan bizler bu videoyu yapmak konusunda da yaşadık. İsterseniz şöyle yapalım. Başlık başlık gidelim. Hem sizler için daha anlaşılır olur hem de biz daha iyi anlatırız. Ekranda gördüğünüz görüntülere de pek aldırış etmeyin. Zira bu videoya koyacak görüntü bulmakta zorlandık. O yüzden ekrandakilerle bizim anlattıklarımız arasında az bağlantı olacak. Kanal nasıl kuruldu? Bundan yaklaşık dört ay önce kanalın ilk fikirleri ortaya çıkmaya başladı. Bir kanal düşündük. Polisiye üzerine yoğunlaşan, polisiye mizah yapan, polisin sorunlarına değinen ve polisle halk arasında köprüler kuran, aradaki o resmiyeti bir kenara koyan ve daha samimi olan bir kanal düşündük. İçerikler üzerine denemeler yaptık. Olur mu dedik? Olur dedik. Muadilimiz işler yapan kanallardan daha farklı içerikler oluşturmak için fikirler yürüttük. Polisin mesleği hakkında konuşmasını engelleyen saçma kuralları düşündük. Tereddüt ettik. Risk aldık ve sonunda beş Ekim tarihinde ilk videomuzu yayınladık. Peki kanal projesi nasıl devam etmekte? Açıkçası şimdi dönüp baktığımızda ses kalitesi olsun, metin olsun, içerik olsun, ilk videolarımızın şu anki videolarımızdan birkaç gömlek aşağıda olduğunu kabul ediyoruz. Şu anki videolarımızda kalite artmış durumda ve biz kaliteyi yavaş yavaş daha da yukarı çekeceğiz. Biz biraz kervan yolda düzülür diyerek çıktık bu yola. Zamanla öğreniyoruz bir şeyler. Kanal içeriklerini nasıl hazırlamakta ve ne gibi içerikler barındırmakta? Bizim belirlediğimiz ya da sizden gelen istekler üzerine sahneleri inceliyor ve notlarımızı alıyoruz. Oturup bir metin yazıyor ve hangi sahnenin nereye gireceğini kağıt üzerinde kurguluyoruz. Sonra seslendirmeye, oradan da edite gönderiyoruz. Bizler kamera karşısına geçemediğimiz için muadilimiz kanallar gibi kamera karşısında konuşarak az kurgu ile uzun videolar çıkaramıyoruz maalesef. Biz konuşurken ekranda o an hangi görüntü olması gerektiğini kurguladığımız için bu iş çok daha külfetli hale gelmekte. Biz de istiyoruz sizlere daha uzun ve daha çok video ile içerik sunmayı. Stok video bile kullanmıyoruz. Hazırladığımız her video bir haftada hazırlanıp yayına giriyor. Gelelim içeriklere. Her hafta bir polisiye dizimizi bizim mesleğimiz açısından ne kadar doğru olduğunu inceleyip kurgulu bir video şeklinde sizlere sunuyoruz. Buradaki amaç sektörü yapıcı bir şekilde eleştirerek bu konu hakkında kamuoyu oluşturup bizlere daha kaliteli diziler yapılmasında ufak da olsa bir katkı sağlamak. Bu videolara ek olarak her hafta bonus videolarımız oluyor. Polise sordukta sizlerden gelen soruları yanıtlıyor, polis yorumluyor da günlük polisiye olayların nabzını tutuyoruz. Peki ileride ne gibi içerikler gelecek? Bu serilerimizin yanı sıra aklımızda daha çok proje var, merak etmeyin. İçerik sıkıntısı çekeceğimizi düşünenler oluyor. Düşünmesinler efendim. En kötü beş yüz bölümlük arka sokaklar var. O imdadımıza yetişir. Şimdi burada ne gibi içerikler gelecek pek de söylemek istemiyoruz. Hem dışarıya fikir sızmasın hem de sürpriz olsun diye. Ama emin olun bazı videolar YouTube Türkiye'nin görmediği tarzda içerikler olacak.
Polise sorduk videoları da pek sık gelmiyor. Çünkü o videoların orijinali bir saat. Edit sonucu on küsur dakikalara düşüyorlar. Çok zahmetli ve uzaktan bağlantı olduğu için de kalitesi düşük videolar. İleride abimizle yan yana ve daha kaliteli de çekeceğiz o videoları. Peki gelelim esas soruya. Biz kimiz? Neden her videomuzda tekil şahıs yerine çoğul şahıs kullanmaktayız? Öncelikle şuna bir açıklık getirelim. Videoları yazan ve seslendiren farklı kişiler. Şu an sesini duymakta olduğunuz kişi de kanalın sahibi değil. Seslendirmeni. Biz birden çok kişiyiz. Malum kanunlardan ötürü kamera karşısına çıkamayan kişileriz. Bazılarımız sivil olsa dahi. Bütün yorumlarınızı tek tek okumaktayız. Hepimizin kanala erişimi var. O yüzden yazdıklarınıza dikkatli olun. Burası bir polis kanalı neticede. Şaka bir yana, ileride bazılarımızı belki kamera karşısında görmekte nasip olur. Bir soruşturma yiyip kanalı kapattırmadığımız sürece tabii ki. Bin abone ilk hedefti. Sırada on binler, yüz binler var. Belki milyonlar. Onu zaman gösterecek. Bu zorlu bir yol olacak. Uzun bir yolculuk olacak. Son olarak şunu söylemek istiyoruz. Polisin şunca emeğine rağmen, ona kamera karşısına geçme hakkı dahi tanımayan, onca sıkıntısına rağmen hala sesini duymayanlara inat. Bir sabah gelecek. Kardan aydınlık.
Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin avuçlarında, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin avuçlarında, bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra dümdüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra dümdüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk